Sizler Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınızda coğrafyayı öğreneceksiniz. Kıbrıs'ın güneyini, Kıbrıs'ın kuzeyini, güneyin ve kuzeyin hangi enerjide olduğunu öğreneceksiniz. Kıbrıs'ın ne olduğunu öğreneceksiniz. Kıbrıs, anne rahminden yeni doğmuş bebek demek. Kıbrıs'ın güneyi kız bebek, Kıbrıs'ın kuzeyi erkek bebek. Ve Kıbrıs Marmara'dan yani anne rahminden doğdu. Marmara'nın anne rahmi olduğunu öğreneceksiniz. Marmara Denizi'nin çevresinin niçin fay hatlarıyla dolu olduğunu göreceksiniz. Marmara Denizi'nin çevresindeki fay hatları orada anne rahminin kasılıp gevşeme hareketleridir. Anne rahminde dokuz ayını dolduran bebek orada daha fazla kalmak isterse on ay, on bir ay, on iki ay kalamaz. Çünkü besin yetersiz hale gelir ve orada zehirlenir. Bu durumun yaşanmaması için anne rahmi kasılıp gevşer, kasılıp gevşer, bebeği oradan dışarı atar. O yüzden Marmara Denizi'nin çevresi fay hatları ile dolu. Bu fay hatları Kıbrıs'ın oradan çıkarılmasını sağlamıştı. Fay hatlarına bakın, Kıbrıs'ın aynısı. Marmara Denizi'ni çevreleyen fay hatları. Ve Marmara Denizi'nin güney kapısı Çanakkale Boğazı, kuzey kapısı İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı ölüm kapısı, Çanakkale Boğazı yaşam kapısıdır. Yaşamak el ya da il sözüyle terminolojiye girmiştir. İlios, Çanakkale'nin çıkış kapısıdır. İlyon, Truva'nın başkentiydi. Bebekler anne rahminden Çanakkale yoluyla yani İlyos yoluyla hayata bağlanırlar. Peki bebekler Marmara Denizi'nden İstanbul Boğazı'na gelirlerse Kilyos. Bakın İlyos Çanakkale'ydi. Ölüm kapısında İstanbul Boğazı'nda Karadeniz'e açılan noktada adı Kilyos. Ölmek. İlyos'un ve Kilyos'un tesadüfen verilen isimler olduğunu belki bugüne kadar araştırmacılar düşünüyor olabilirdi. Tesadüf değilmiş. Bebek semtinin isminin ne olduğunu belki pek çok olaya bağlıyor ya da bunun üzerine hikayeler uyduruyorlardı. Gerçeğini söyleyeyim. Marmara Denizi rahim. Bebeğin Karadeniz'e çıkmaması gerekiyor. Karadeniz'e çıkan bebek ölmek demek. Bu bebek hayati tehlikeyi İstanbul Boğazı'na girdiği an birinci köprüyü geçince, ikinci köprüye yaklaşınca, küçük su ve bebek çizgisine gelince hayati tehlikeyi yaşar. Artık nefes alıp vermesi zorlanır, zorlaşır, kalbi durmaya başlar. Üçüncü köprüye yani Kilyos'a yaklaştığında diye bebek geri dön denir. Ve Bu rahmin sahibi ana, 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 Anadolu. Ege Denizi'nin vajina olduğunu anlarsınız, şeklini görürsünüz. Mora Yarımadası'nın bu vajinada klitoris olduğunu görürsünüz. Mora Yarımadası Yunan ana karasına incecik bir hatla bağlıdır. Bu da klitorisin sekiz bin sinirine denk gelir. En hassas noktası. Peki Mora Yarımadası ile Muğla çizgisi, yani Akdeniz'i Ege Denizi'nden ayıran çizgi. Burası ölüm kalım çizgisidir. Burası hayat memat meselesinin yaşandığı yerdir. Burası yoğun bakım ünitesidir. Bebekler için küvezdir. Hayatta kalmak ya da ölmek noktasıdır. Anne rahminden doğan bebek, yani Marmara'dan çıkan bebek Ege'ye gelir. Ege'den Akdeniz'e geçerse hayatı feth eder. Ege'den Akdeniz'e geçemezse Mora Muğla çizgisinin içinde Ege'de kalırsa ölür. Hayatı feth edeceği için oranın adı Fethiye. Eğer orayı fethedip geçemezse, orada kalırsa ölür. O yüzden oranın adı Ölü Deniz. O ölü denizlik Fethiye'den Mora'ya kadar devam eder. Ve Likya Kralı Sarpedon Truva Savaşı'na katıldı. Kral Priamos'a, yani Truva'ya yardım etti. Onun elinde bir yay vardı ve bu yaydan çıkan ok Sparta Kralı Menelaos'u tam da kasıklarından yaraladı. Ölüm kalım mücadelesi verdi Menelaos. Hatta abisi Agamemnon çıktı, şu acıklı sözleri söyledi. Kardeşim, sen ölesin diye mi geldik buraya? O hayat memat meselesini Menelaos hayatı feth ederek o meseleden kurtulur. İşte Sarpedon'un elindeki yayla savaşa gitmesi, Menelaos'u ölüm kalım uçurumunda bırakması, Likya kralı Sarpedon'un ülkesinin hala günümüze ulaşan kaya mezarları ile dolu olması, kaya mezarlarının önündeki denizin adının ölü deniz olması. Tesadüf değil, hepsi birer tevafuk. Ege Denizi'nde kalmak, kürtaj olmak demek. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz yıl önce verdiği emrin, istikamet belirlemenin manasını anlarsınız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk ordusuna Ege Denizi'ni istikamet olarak göstermesine rağmen ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini verdi. Sebep Akdeniz yaşamak demek. Eğer şöyle deseydi, ordular ilk hedefiniz Ege Denizi'dir ileri deseydi, bilinç ötesinde Türk ordusunun yok edileceğini söylemiş olurdu. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk ordusunun muzaffer olacağını biliyordu ve ilk hedefiniz Akdeniz demekle bilinç ötesinden müjdesini vermiş oldu. Refik Korkmaz eğitimleri bilinçaltı sembol dilini alınca hayatın çözülemeyen hiçbir sırrının olmadığını görmektesiniz. Anadolu anneydi, Marmara rahim idi, Karadeniz ölmek idi, Kilyos Bebeklerin öldüğü son noktaydı. Bebek yokuşu bebeklerin ölüm kalım tehlikesi yaşadığı yer idi. Çanakkale Boğazı rahim ağzıydı. İlyos bebeklerin rahim ağzından çıktığı yer idi. Ege Denizi vajinaydı. Ege Denizi'nde kalmak kürtaj olmak idi. Mora Muğla çizgisi ölüm kalım mücadelesinin verildiği yer idi. Akdeniz yaşamak idi. Ve Kıbrıs çocuk idi. Kıbrıs'ın güneyi dişi enerji, kuzeyi erkek enerjiydi ve Kıbrıs dört milyon yıl önce Marmara Denizi'nden çıkmıştı. Onu geri götürün bakın. Geri götürdüğünüzde Ege'ye ve Marmara'ya sivri uç Çanakkale'nin içine girer. Oval kısım Marmara'nın içine denk gelir. Peki neden Kıbrıs'ın güneyi dişi enerji, kuzeyi erkek enerji? Çünkü Kıbrıs şöyle, Ege'den geri gitsin Çanakkale'ye gelsin şöyle olur. Bugünkü Bafa tam da Üsküdar'a denk gelir. Üsküdar'da Kız Kulesi var. E, Bafa'da ne vardı? Afrodit. Denize vuran dalgaların yarattığı köpüklerden oluşmuştu. Tam da Bafa'da. Bafa Marmara'ya geldiğinde Kız Kulesi'ne oturmakta. Peki Kuzey Kıbrıs'ın o ince sivri ucu nereye oturmakta? Çanakkale'ye oturmakta. Bakınız, ey bin kocadan arta kalan bive-i bakir mısrasını dile getiren Tevfik Fikret, İstanbul'un kadın olduğunu, yarim İstanbul gel öpeyim gerdanından kadın gibi şarkısında olduğu gibi İstanbul kadındır. Ayasofya'da olduğu gibi İstanbul kadındır. İstanbul tepeden tırnağa bir annedir, bir kadındır. Kadın enerjisi. Marmara Denizi'nin kuzeyi İstanbul'a kadar olan kesimi kadın enerjili. X X kromozomlu. Havva annemizin enerjisi, kadın enerjisi. Marmara Denizi'nin güzeyi, Marmara Denizi'nin güneyi X Y kromozomlarını taşır. Yani erkek özelliklidir, erkek enerjilidir. Çanakkale üzerine hiç de kadınsı, dişil enerjili türküler, şarkılar duymadınız. Duyduklarınız hep kahramanlık destanlarıydı. Çanakkale içinde aynalı çarşı, anne ben gidiyorum düşmana karşı. Kahramanca nidalı marşlar, türküler, şarkılar, edebi anlatımlar, mitoloji ürünleri Çanakkale'dedir. Hektor Çanakkale'yi savunmuştur. Paris Çanakkale'ye sevgilisini kaçırmıştır. Erkek enerji. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Truva Savaşı'ndan üç bin yıl sonra dünyanın en büyük kahramanlığını Türk ordusuyla beraber Çanakkale'de destanlaştırmıştır. Erkek enerjili. Marmara Denizi'nin güneyi Hazreti Adem enerjili. Erkek enerjili.
X Y kromozomlu. İşte anne rahminde X X ve X Y kromozomları bir araya gelir. dokuz ayda olgun bir bebeğe dönüşür. dokuz ayda Atlantis'e dönüşür. dokuz ayda Nuh'un gemisine dönüşür. Atlantis'te Nuh'un gemisi de anne rahmindeki bebek de dokuz ayın sonunda şu haberi alır. Oğlum, kızım, ey Nuh, Atlantis, hazırlan, birazdan burada depremler olacak, kırılıp çatlayacak etraf. Burada tsunamiler, tufanlar, sular, seller alıp başını gidecek. Sen de al başını buradan git. Ege Denizi'ne, oradan Akdeniz'e git. Ve Kıbrıs olarak Akdeniz'de kal denir. Çünkü daha fazla Marmara'da kalırsan besinsiz kalırsın, çürürsün. Sen de çürürsün, ben de çürürüm denir. Bakınız Refik Korkmaz dili, bakınız Refik Korkmaz eğitimleri, bilinçaltı sembol dilini öğrenmek, hayatı ne kadar derinden öğrenmekmiş. Ve sizler Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınızda Girit adasının ne olduğunu da öğrenirsiniz. Girit'in baba olduğunu öğrenirsiniz. Girit'in koca olduğunu öğrenirsiniz. Dünyanın bir annesi Anadolu, dünyanın bir babası Girit ve dünyanın çocukları Kıbrıs olduğunu anlarsınız. Girit, Ege ve Akdeniz orta noktasında duran ince uzun bir adadır. Deprem üreteceği zaman gücü kuvveti yerine gelir. Ege Denizi boyunca titreşimlerini gönderir, Ege Denizi'ni doldurur. Vajina içinde ereksiyon durumuna geçer ve Ege Denizi'nden gönderdiği balıklar, gönderdiği gemiler, gönderdiği titreşimler, enerjiler Marmara'da bebeğin oluşumuna vesile olur. Girit adası X Y kromozomlarını gönderir. Kız Kulesi'nde de X X kromozomları vardır ve bunlar dokuz ayın sonunda bebekle sonuçlanırlar. Refik Korkmaz eğitimlerinin derinliğini anlatabildim mi? O kadar derin bilgiler ki bunlar günümüzün hiçbir bilimiyle, hiçbir ana bilim dalıyla uyum içinde değil. Bütün ana bilim dallarının bildiklerinin alt üst edildiği yer, er meydanı, bilim meydanı, bilimin en derininin meydanı, Refik Korkmaz eğitimleri.